Evlendik. İşte çocuklarımızın iki tanesi burada. Biri Adana'da öğretmenlik yapıyor, biri Ceyhan'da oğlumuz, kızımızın biri de İzmir'de. Biz buyuz.
Sizin o diğer 8 anneden haberiniz yok tabii onlar.
Onlar haber. <laughs>
Ondan haberimiz olmadığı gibi şimdi arkadaşlar falan da soruyor. Yani bilenler dahi soruyor. Akrabalar olsun. Allah Allah diyor. Hakkı Bey'in böyle bir ikinci, üçüncü eşi falan varmış da yani akrabalarımız bile bir hayret içerisinde kaldı.
Ya babam büyük adammış filan diye.
Artık kimisine izahatta bulunduk, inandı, kimisi inanmadı.
Evet.
Halen de süre geliyor o tür şeyler.
Abi Allah mesut etsin, çok iyi. Hüseyin Çakmak. Buyursunlar. Hüseyin Çakmak eski üstadlardan. Bu işin duayenlerinden birisi. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Vay adam.
Saygılar.
Hüseyin Bey, sizi hemen şuraya alalım da yakın olalım. O taraf biraz uzak kalıyor. Şöyle mikrofon servisimizi de yapalım. Hakkı abi, Hüseyin Çakmak kuliste ne anlatacaksınız bize dedim. Hu yaptı yani.
Tabii çok mazimiz var. Hüseyin Çakmak Bey sadece benim menajerliğim değil, Türkiye'deki birçok sanatçıyı Avrupa'ya konserlere götürmüştür. Şu anda benim ve Müslüm'ün de menajeridir. Onunla çok anılarımız olmuştur. Ama isterseniz onu Hüseyin Bey'den <laughs> dinleyelim biz.
İlk önce
Açık efendim, siz devam edin.
Açıktır abi.
İlk önce nereden başlayacağımı bilemiyorum çünkü o kadar çok ki. Hangi birinden anlatırsam ama bir tanesini ve en fazla iki tanesini anlatabilirim muhakkak ki.
Hay hay, buyurun.
Bundan 30 sene evvel, 30 sene evvel ben ilk önce Türkiye turneleri yazın ekseriyetle, kışın da yurt dışı turneleri.
Sanatçılar genellikle dertlerini hiç anlatmamaları lazım. Program bitene kadar. Ben anlatmam. Ama ben şu anda öyle MR'lar, öyle röntgen filmi, öyle filmler çekiyorum, öyle bir hastaydım.
Evet.
Ama buna rağmen Cenab-ı Allah her şeyimi alıyor benden. Sesime dokunmuyor. Çok güzel okuyorum zannediyorum. Ve dostlarımla böyle karşılaştığım zaman da öyle bir mutluluk duyuyorum ki Mahmut benim çok eski bir dostum. O askerken gidip onun için konser bile veriyordum.
Evet ya.
Bizim dostumuz bir sene, 5 sene, 10 sene, 50 sene, kaç sene oğlum?
O bizimki kaç? Bizimki yaklaşık
Evet doğru. 50 sene gittim ama 50 sene yoktu maşallah. <laughs> Aldırma.
26 senedir ben Hakkı Bey'i tanıyorum. Yani kendisini birebir tanışıklığımız 26 sene oldu. Fakat Sayın Ustadımızı 1973-74 yıllarında ben bu imkan kendi içimizde tanıyorduk. Fakat ondan sonra dostumuz 83'ten sonra devam etti, başladı ki inşallah ölene kadar da devam eder.
Evet. Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ben buradan Kars Kazman'da olan kardeşime, Adapazarı'ndaki aileme selam göndermek istiyorum.
Ya bunun derdi de sırf kalk ayağa.
Bir de sizi görmeyi çok istiyordum ben. Allah gönlüme göre verdi. En büyük
Abla kısa vadeli. Şimdi herkese şeyde program biter. Ne, kaldır şeyi.
Kars Kazman.
Efendim
Orada olan kız kardeşime, Adapazarı'nda olan abime
peki bunu buraya yazmanın ne anlamı var? Ben onu anlamadım da.
dikkat çekmek için bunu göstermesem nasıl onlar görecek beni? Sizi
Tamam, gördüler.
Yani siz
Merter'den de tanıyorum.
Gördüler.
göz açık olduğunuzu mu söylemek istiyorsunuz?
Evet, hep öyle derler.
Peki gözü kapalı kardeşim buyurun o zaman.
Tamam canım, çekersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hayır, ben espri olsun diye yazdınız zannettim de.
Evet Mahmutcuğum, buraya doğru gidiyorum, ne yapıyoruz?
Olur mu?
Göz açık olduğunuzu gösteriyorsunuz.
Evet.
Belli, belli, gözler açık.
Allahu Ekber. Şimdi efendim Hakkı ustadımız içeride dedi ki hakikaten MR'lar çekiliyor. Şu anda dedi sol gözümün yarısı bulanık görüyor, görmüyor. İkisinin arası dedi. Ne olduğunu bilmiyorum. İşte insanları üzen insanlar olunca, hele yakınları olunca insan farkında olmadan bazen bu tür şeyler, inmeler, o kalp krizleri, hastalıklar, memneler, şunlar bunlar var ya, toplanıyor, hepsi birden geliyor.
Zarar yok, zarar yok. Aşarız, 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 aşarız. Tamam, aşarız, aşarız.
Evet.
Tamam, oraya mı gidiyorlar?
Şimdi bir de seni fazla ayakta tutmayak.
Yok.
Efendim bir de Güler ablamızı bir çağıralım. Bizim hani beraber Üçkağıtçılar dizisi yaptığımız Güle ha Güle. Sen 8 yaşında çıktı, ben de 16 yaşında.
Ya ben istersem konuşurum ya.
Aslında konuş bakayım şimdi.
Ha, ne diyeyim? Hadi sen sor bir ben söyleyeyim, size cevap vereyim.
Söyleyeyim, söyleyeyim değil, söyleyeyim.
Ha, ha. Söyleyeyim, söyleyeyim.
Söyleyeyim.
Söyleyeyim, söyleyeyim. Zaten seslendirmede <laughs> 2 saat o bana söylüyor.
Yanımızda duruyordu.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Bu arkadaşlar da bak hele sanki maşallah resim çektirme.
Maşallah vallahi vitrinden çıkmış.
Hele bunların bir resmini çekelim arkadaşlar.
Ha vallahi vitrinden çıkmış bir manken gibiler ikisi de.
Bu ne nasıl duruyor?
Allah mutlu bahtiyar etsin.
Eli ne cebiyatı? Hayvan etiymiş ya vallahi.
Poz vereyim, poz, poz.
Gördün mü Hakkı abi?
Ben arkada kuliste gördüm. Allah mutlu etsin. Bir yastıkta kocasınlar.
Hakkı babamız hoş geldin. Sen de geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Çok sağ olun hanımefendi. Sen de hoş geldin. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet.
Duydum.
Eksik olmayınız.
Şimdi efendim biraz sonra aslında kendileri Adıyamanlı. Nerede? Neresi anlat bir yere gel.
Adıyaman Kahta.
Anlat şimdi kendi tarihi çizgini çiz bakayım isim ve soyadı olarak.
Sözleri de al.
Birdenbire anlat. 1, 2, söyleme sahiptir. 3 başla.
Evet, ben Sadık Çelik. Adıyaman Kahta doğumluyum.
1900
1984 doğumluyum.
kaç çocuklu ailenin kaç numarasındaki çocuğusun?
4. 4.
Kaç çocuk var?
8 tane.
Sen hangi? Dördüncü sırada mı?
Dördüncü sıradayım.
Ne? Ortada yani.
Evet, ortada.
Ortada kalmak da kötüdür ha. Hele o dayakta arada kaldı diye. Evet başka peki?
Mesela evleneceğimiz, şu anda evliliğe adım atacağımız kızımız.
Evet abi.
Neyin nesi? Şimdi programımızı ilk kez aç.
Amcamın kızı.
Amcanızın kızı.
Evet, amcamın kızı.
Ben sana hani o amcanızın kızıyken demiştim. Kan kontrolü yaptırın, gidip yaptırdın.
Yaptırdık abi. Yaptırdık.
Yanında mı kağıt?
Yanımızda, evet.
Çıkartmam.
Yanımda derken
Kuliste mi?
Bir dakika. Nerede? Çıkartmam kağıt.
şeyde Mahmut abi.
Nerede? Ben şey meyi bilmem abi. Git getir. Yer yer yer. Yer. Ya kağıdı gel ya bir daha gözüme gözükme. Bu arada arkadaşlar siz de reklama girin. Bu kağıdı getireceğim, bakacağım şimdi o kağıdına. Ya
Tamam.
bu gece tam biraz bir hüzün çökmüş sana ya.
Boş ver, biraz sonra neşeli şarkılar okurum.
Hayır yok.
Boş ver, beni boş ver babacığım. Ben iyiyim, aldırma sen. Sağ ol, çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Hakkı Baba ne var Allah'ını seversen böyle moralini.
Hiçbir şey yok, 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 yok. Ha, madem
Yani ben hiç seni böyle bu kadar hüzünlü görmedim de onu diyorum.
konuyu değiştireyim de ayın 20, 21, 22'sinde Frankfurt, Düsseldorf ve Köln'de konserlerim var. Şu anda orada bekliyorlar. Muzaffer Yiğit kardeşim yapıyor. Konuyu değiştirdim ben. Bunu da söylemiş olayım.
Ben değiştirmedim, ben geri alacağım.
Bence de, bence de, ben de söyledim çünkü.
Tamam canım, tamam canım.
Hı?
Şöyle geçeyim ben.
Hiç,
Yani hayırdır?
Vallahi çok çok çok.
bana hiç dokunmayın ne olursunuz.
Niye,
Ben şarkılarımı
Dokunmuyoruz.
niye, niye?
okuyayım, boş verin.
Sen halka mal olmuş olan insansın.
Hayır şimdi arkadaşlar de bir de hayır bir şey söyleyelim.
Sen çok sevilen bir insansın değil mi?
Şimdi biraz evvel ne dedin? Benim kaç tanelik arkadaşım, eşim, dostum, kardeşim dedin. Şimdi seni ben o şeyde biraz hüzünlü gördüm dedim, geç otur. Şimdi anne parçasını okuyunca ki yani herkes annesini çok sever. Fakat daha da hüzünlendin. Yani bir anormal bir şey var ortada.
Var tabii, var tabii. Boş ver.
Ne var?
Hiçbir şey yok. Mutluyum ben. Aldırma sen, boş ver. Ya bırak derdim benim içimde yakasın babam be. Çok teşekkür ederim, ne olur. Ben şarkılarımı okuyayım. Bir şey, sorun yoktur.
Zaten şarkılarını oku da hani
Tamam, tamam, iyi.
Evet.
resim hüzünlü olunca.
Tamam, ben hüzünlüyüm. Ben buyum zaten. Bu şarkıları yazarken de böyle yaşayarak yazdığım için etkileniyorum. Ben şu anda karşımda dinleyici var. Herkes saygı duyuyorum ama şu anda karşımda bir tek anneyi görüyorum. Ya da bir başka evladın annesine olan özlemi hissediyorum. Benim evimin karşısında çocuk yurdu vardır. Oraya gelen çocukların durumunu görüyorum. Annesini hiç görmeyen çocuklar vardır. Bir yerde onları canlandırırım derken kendi hayatımı anlatıyorum bir yerde.
Ama bunları yıllarca, bunları zaten sen anlattın da şu andaki ben senin psikolojini diyorum. Biz kaç 8 senedir ben program yapıyorum.
Bence
Hep gelip gidiyorsun ama bu kadar psikolojinin bozuk olduğu bir zamana denk gelmedik.
Zarar yok.
biz ilerleyen
Ne yapalım?
Yoksa ben hiç sordum mu?
şeylerde sor bence. Şu anda da hani üzmeden daha sonra biz
Tamam. Yok yok.
Gel.
bunu soralım bence.
Bana bir şey, ben o çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bence soralım.
Çok sağ olasınız.
Var, evet bence de var.
Var bir şey var.
Bir şey var. Fazla üzmeyelim. Daha sonra açıklar.
Hayır ben zaten üzmek istemem ki.
Değil mi?
O bizim senin nedir o amcanın oğlunun adı?
Açıklar. Ha gitti gelmedi damat.
Ha köşede bekliyor.
Ha geldi mi?
Gel bakalım gel.
İyi, <laughs> gelsin damat gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.